Evet, e, Antalya e, Gündoğmuş ilçesinden e, Hüseyin Özgür Yaman e, arkadaşımızla beraberiz. E, hepinize selamlar. E, gerek oşamalarını, gerek asellerini, gerek Alman şamolarını gördük. Çok güzel hayvanlar. Şurada bir kez daha gösterelim. Maşallah diyelim. Evet. Delikanlı onu bir kovalasın bakalım şöyle. Bunlar daha oldukça dört buçuk aylık genç olmasına rağmen üç üç buçuk kilogram arasında olanlar bile var.
Bunlar da Mustafa Hoca'nın hattıdır. Mustafa Aşlamacı'nın kulaklarını çınlatalım.
Mustafa Aşlamacı hocamız. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Selamlar.